Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe'de gerçekçi rebuild kariyeriyle karşınızdayım. Fenerbahçe'ye bir gerçekçi rebuild yapacağız. Gerçekçi rebuild'de üç tane Türk kuralı önemli, yani üç tane Türk mecburiyet olmak zorunda ilk on birde. E, hedef ise Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak olacak. Sadece Şampiyonlar Ligi'ni alıp bırakacağız. Şimdi takıma şöyle bir gözlük gezdirelim. Luan Perez oynatacağım. Salah Luan Perez ikilisi oynayacak. Sağ beki Ferdi'yi alalım. Sol beke de Alioski var aslında. Oraya transfer yaparız. Lincoln abi, Lincoln'un as mevkisi sol bek değil ki. Neyse orada da oynar. Sıkıntı yok. dört dört iki olmasın ya. İki tane santrafor olsun ama dört dört iki olmasın. dört üç üç mü olsun? Pedro tamam, bu iyi ya. Batshuayi, Pedro, Valencia çok iyi olur. Tamam. Sağ kanat. Şunları şuraya alalım bir. Sağ kanata İrfan ve İrfan oynayacak sağ kanatta. Sol kanatta da Rossi, Crespo burada oynayabilir tabii ki. Willian Arao da oynayabilir. Ama tabii üç Türk kuralını nasıl çözdük şimdi? Altay, Ferdi ve İrfan'la üç Türk kuralını burada çözüyoruz. İyi oldu. Arda yedekleri alabiliriz. Arda tabii gerçek hayatta satıldı ama oyunda hala var. O yüzden sıkıntı yok. Emre Mor'u da yedekleri alacağım. Tamam. İsmail'de ara sıra yedeğe alırız belki. Şimdi belki sol beke bir transfer yaparız. Bir de stoper alabiliriz Perez yerine. beş milyon var. Arda Güler'i satmayacağım ya. Arda Güler kalsın bu sezon. Seneye daha yüksek paraya satarız. Şimdi Tarsus İdman Yurdu ile bir hazırlık maçımız var. Bakalım bir teklifler gelir birazdan herhalde. dört sıfır yeniyoruz Serdar Dursun, Pedro ve İrfan'ın iki golüyle. üç tane teklif var. Gerçi bir tane Arda'dan vardı. Perez için bir transfer teklifi. Lincoln için de var. Abi bunun ikisinin potansiyeline bakmamız lazım. İkisi de yaşı gelmiş topçular aslında. Gerçi Lincoln o kadar değil de Perez'in birazcık geldi. Lincoln'un potansiyeli yetmiş sekiz seksen iki. Luan Perez'in potansiyel nerede? Perez'in potansiyel durmuş. Perez'i satalım. Galatasaray'dan teklif var bir de. Tamam. dokuz nokta yedi mi verebiliyorsunuz ya? Tamam mı? dokuz nokta yediye Perez'i sattık abicim. İyi para. Lincoln'le satabiliriz. Oraya çok daha iyi bir sol bek buluruz. on milyon euroya da bunu satıyoruz. Güzel. Güzel, iyi para kazandık. yirmi beş milyon euro var. Bir tane stoper, bir tane de sol bek alıp devam edeceğiz. Şöyle bir tane bir stoper alalım. Bakalım, bunlar çok pahalı abicim. Bunlar olmaz. Bunlar bayağı. Heh, şimdi yabancı olsun stoper. Yabancı da olabilir. Veya Merih. Merih Demiral ne kadarsa bir bakalım. Merih Demiral bilinmiyor ne kadar oldu. Deneyelim mi? on milyon euro verelim mi? Ya da daha fazla da verebiliriz. on beş milyon euro verelim. Evet. on beş biraz fazla mı oldu ya? Bir tık fazla oldu sanki. Neyse geldi. Merih Demiral'ı kadroya katıyoruz, güzel. En azından Türk yerli stoper aldık. Bu da iyi oldu. Değeri on ikiymiş. İyi, on beşe falan işte. Zaten on beş falan isterdi en fazla Atalanta. İyi oldu. Potansiyel de normal. seksen seksen dört arası gelişim var yani. Ben de sol bek alalım. Sol beke yıldız getirebiliriz ya aslında. Sol beke aslında Marcelo'yu getirebilirmişiz ya. Atletico'ya çoktan gitmiş. O zaman potansiyelli arayacağız. Aa bak, bunun inanılmaz bir değeri var. Yüksek ihtimalle potansiyellidir diye düşünüyorum. sekiz milyon euro bayılalım bence. Geldi. Bragantino dediği şey sanırım. Red Bull Salzburg.
Luan Candido diye bir tane sol bek aldık. İyi, iyi topçu bence. Birazdan bakarız da potansiyeline. Potansiyeli yani seksen seksen dört arası gösteriyor. İyi. Belki bu sene gelişir, seneye de satarız. Güzel. İyi. Tamam. Bir tane de şu stoper yedeğini alalım şuraya. Crespo da bence yedeklerde durmalı gibi. Ya burada da durabilir. Tamam. Dur lan dur dur ya. Manyaklık ettik. Crespo'yu Mert Hakan yerine alalım. Joshua King'i de Serdar Dursun yerine alabiliriz. Ee, sadece kadroda üç Türk kuru olsa yeter ya sadece. O da Merih, Ferdi, Altay, İrfan Can. dört tane var hatta bizde. Garanti olsun diyor da. Neyse, Aston Villa ile bir hazırlık maçımız var. iki sıfır yeniyoruz Batshuayi ve Candido. Bak yeni transferimiz attı. Luan Candido. Luan Perez satıp Candido'yu aldık. Süper Kupa'da Trabzonspor'un zaten. Avrupa Süper Kupası Real Madrid'in. Başakşehir'de ilk Süper Lig maçımıza çıkıyoruz. Hadi bakalım. iki sıfır yenildik ya. Nasıl oldu bu? Adını söyleyemedim, adam attı. Patrick Ziz falan attı işte, o attı. İlginç. Antalya Spor'la bir maçımız var. Hadi bakalım. Antalya'yı yeneriz herhalde ya. dört sıfır yeniyoruz. King, Batshuayi ve Arda Güler'in golleriyle. Güzel yani. İlk yenilgi bir tık sıkıntıydı ama onun dışında çözdük durumu. beşinci sıradayız. Salah'ı sakatlandı. Salah'ı sakatlanma sıkıntı oldu. Serdar Aziz oynasın. Midland ile bir maçımız var. Şampiyonlar Ligi maçı. Ön elemesi. Hadi bakalım. iki bir Pedro A. Pedro aferin lan. Pedro kurtardı bizi. Beşiktaş ile hemen bir derbi maçımız var. Hadi bakalım beyler. Alalım şu maçı ya. Diego Rossi'nin tek golüyle derbiyi alıyoruz. Helal olsun beyler. Salah'a geri döndü. Hemen Salah'ı alalım. Ama Batshuayi sakatlandı. King gir lan. King'e şans verelim. Bu arada e, oyuna güncelleme geldikten sonra şu yetenek avcılarının oyun parasıyla olması çok iyi oldu bence. Hani normalde bunu Books'la alıyorduk falan ama artık oyun parasıyla olması çok iyi oldu. Bu lazımdı. Bu lazımdı. Bu, bu çok iyi oldu işte. Midland'la bir rövanş maçımız var. Şu takımları açabilmeyi de aslında Books'suz yapsalar oyun mükemmel, ücretsiz, çok güzel bir oyun olacak. Joshua King, Arao ve Joao Pedro. Takımları açabilmek Books'lu olunca çok e, insan ağrına gidiyor yani onu vermek. Ben mesela Fenerbahçe'yi açtım. Ben bayağı önceden açmıştım. Konyaspor'la bir maçımız var. Ben de aslında bayağı bir takım açıldı ya. Ben normal hayatımda da oynadığım için King ve Pedro'nun golleriyle aldık. Ya ben çoğu kupayı kaldırdım. Ben Avusturya Ligi'nin kupasını bile kaldırmışımdır yani. O yüzden bayağı bir buksumda şu an iki yüz elli yedi tane buksum var. Evet, Larnaca ile bir ön ayak maçımız var. İlk ayak yani. Hadi bakalım. üç bir Pedro'nun iki golü, İrfan Can'ın tek golüyle alıyoruz maçı. Gaziantep'le bir maçımız var. Kadıköy'deyiz. Hadi bakalım. iki sıfır yeniyoruz. Arao ve Enner Valencia'nın golleriyle. Güzel. Alanya Kayseri yedi bir yenmiş. Alanya sen ne yapmışsın ya? yedi bir nedir ya? Batshuayi geri döndü. Güzel. Oynasın ya. Enerjisi falan yok ama oynar o. Güveniyorum ben Batshuayi'ye. Evet, Larnaca ile bir rövanş maçı alırız diye düşünüyorum. Evet, rövanş maçını üç sıfır kazandık. Toplam skoru da altı bir oldu. Güzel. Karagümrük'le bir maçımız var. Hadi bakalım beyler. iki bir Pedro'nun iki golüyle alıyoruz maçı. Çok iyi. Monaco oğlum, Şampiyonlar Ligi'nde en geriden başlamışız ya maç yapmaya. Monaco ile bir ön eleme maçımız daha var derken artık Monaco, evet. Monaco bize Volland dört tane gol attı. dört bir yenildik. Kötü oldu o. Süper Lig'den Ankara Gücü'yle bir maçımız var. üç sıfır kazanıyoruz. Enner Valencia, Merih Demiral, Emre Mor. Emre Mor zaten süper yedek ya. Emre Mor'a güveniyorum yani. Girecek atacak Emre Mor. O yönden oynayacak. Evet, bir rövanş maçımız var Monaco'yla. Oğlum zaten yenildik. Fazla zorlamayın kendinizi. bir bir toplam skorda da beş iki elendik. Olur öyle. Olur öyle. Avrupa Ligi'ndeyiz. İlk sezonda Avrupa'da olmak önemliydi. İyi oldu. Menemen Spor'la bir maçımız var. Ulusal Kupa'da. Ziraat Türkiye Kupası'nı alabilirsek iyi olur. Süper Lig'i de istiyorum. Avrupa'da da bir çeyrek final falan. Neyse. bir sıfır aldık Enner Valencia, aferin. Sivas Spor ile hadi bakalım beyler. Sivas'ı yenelim ya. Sivas deplasmanındayız ama olsun. iki bir yendik Enner Valencia ve Candido'nun golleriyle. Luan Candido. Gelişim gösterdi mi acaba? yetmiş üçtü, yetmiş dörde çıksıysa bravo. Daha çıkamamış. Neyse çıkar zamanla. Trabzonspor derbisi, hadi bakalım beyler. Kadıköy'deyiz, alalım şu maçı. bir sıfır yenildik ya. Lan Maxi Gomez var ya. O oyunda benim belalım ya. Allah seni ne yapsın Maxi Gomez. Bu arada Fenerbahçe'nin toplam piyasa değeri yüz altmış iki milyon. yüz elli dokuzdu, biz onu yüz altmış ikiye çıkardık. Güzel oldu. Maç eksiğiyle ikinciyiz. Oğlum bu Avrupa Ligi grup aşamaları ne zaman ya? İki hafta sonra Hatayspor'la bir maçımız var. iki bir Joao Pedro ve Michy Batshuayi, helal olsun. İstanbulspor'la hadi bakalım beyler. Hadi bakalım. İstanbulspor'a zorlanmayız herhalde. iki sıfır Batshuayi ve Joao Pedro. Bravo. Bravo. Ligde şu anda lideriz yirmi yedi puanla. Gayet iyi gidiyor takım. Sakaryaspor'la bir Ziraat Türkiye Kupası maçımız var. Çok rahat eleriz gibi duruyor. beş bir. Enner Valencia hat-trick, Batshuayi iki gol. Avrupa Ligi grup eşleşmeleri. Evet hadi bakalım. Aradığımız an geldi. En zor grup şu anda Manchester United grup gibi duruyor. B grubuna denk geldik. Güzel. Betis o kadar da zorlamaz gibi duruyor bizi. Partizan tamam, güzel gelme. Güzel gelmeye devam ediyor. Güzel gelmeye devam ediyor. Hadi bakalım oğlum. Son takım tamam ya. Kolay kolay grup abi. Bak şu grup bekle. Bak şu grup kolay bir grup. Tek Betis zorlar. Onun dışındaki herkesi yeneriz gibime geliyor. Betis de o kadar zorlamaz ya. Sturm Graz'la maçımız var. Hadi bakalım beyler. İlk sezondan Avrupa Ligi'ni alırsak çok iyi olur ya. İrfan Can Kahveci helal olsun. Betis de Partizan'ı yenmiş. Güzel. İkinci başladık gruba. Güzel, o da olur. Hala ikinciyiz ama iki tane maç eksiğimiz var Trabzon'a göre. Ferdi Kadıoğlu sakatlandı ya. Lan Ferdi ya. Samuel gir oyna. Kayseri Spor'la bir maçımız var. Hadi bakalım. yedi bir alıyoruz oğlum. Kayseri gelen giden yedi bir ya. Ant- Alanya'da yedi bir yenmişti Kayseri'yi. Biz de yedi bir yendik. Kayseri herhalde ligin en kötü takımı falan. Bakalım şimdi kaçıncılar. E zaten on sekizinciler abi adamlar. Yani yirmi üç tane gol yemişler sezon başından bu yana. Evet, Sakaryaspor'la bir maçımız var. Hadi bakalım. Yani rövanş maçı, bunu her türlü alırız gibi geliyor. İlk maç beş sıfır, beş bir, ikinci maç sekiz sıfır alıyoruz maçı. Yani zaten Sakarya sekiz tane atamasaydık ayıp olurdu yani. sekiz tane atamasaydık ayıp olurdu. Toplam skorda on üçe bir eledik. Kasımpaşa ile hadi bakalım. Yine Kadıköy'deyiz. iki bir alıyoruz. Batshuayi ve Valencia karşı taraftan da Bahoken atmış. Bir transfer teklifi Pedro için. Frankfurt'tan on beş milyon euroluk bir teklif var. Bilemedim ki ya. Pedro'yu satsak mı? Pedro bir tık da yaşlı yani otuz yaşında. Bence Pedro'yu satalım. Çok daha iyisini buluruz oraya. Pedro için on beş milyon euro okey ya. Pedro için on beş milyon euroya satıyoruz. Güzel. Güzel para on beş milyon euro ya. Çok iyi para, bravo.
Alırız hemen bir tane oraya santrafor. Bakarız, bakarız rahatımıza kardeşim yani. Böyle genç bir tane bulabilirsek iyi olur. Okafor, Vitinha. Gelişebileceklere de bakmak lazım. Bir de mesela otuz iki yaş üstü bakalım şöyle. Cristiano Ronaldo. Evet, Cristiano Ronaldo'ya imza attırabilir miyiz acaba? Bir dakika, ben Ronaldo'yu alacağım ya. Bir dakika. Dur dur, ben Ronaldo'yu takıma katacağım. Sakin olun. Hemen Ronaldo'yu alıyorum. Bir tane orta saha satalım. Mert'e, Mert Hakan yanlış satıyorum. Alacağım onu. Alacağım onu. Çok kafaya taktım şu an. Mert'i satalım. iki milyona falan giderse iyi olur. iki nokta üç güzel para. yirmi milyon euro var. Herhalde alırız artık gibi, gibi duruyor. Onu alabilmemiz lazım. Çok istedim şu an Ronaldo'yu almak ya. Gel lan Ronaldo. yirmi milyon euro. Gel Fenerbahçe'de oyna, daha iyi oynarsın. Tamam. Ronaldo transferi çok iyi geldi. Cristiano Ronaldo. Birazcık gerçekçinin dışına çıktık, olur. Olur arada sırada böyle şeyler. Ronaldo'yu hemen şuraya alalım. Bu çok iyi oldu işte. Bir tek zaten üç Türk kuralıyla oynuyoruz yani. Bir tek üç Türk kuralı var. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi Partizan ile bir maçımız var. Ronaldo'muz var. Rahatız. Bu arada kaptanlığı Ronaldo'ya vermedik ya. Neyse veririz şimdi. Valencia'nın bir golü, bir golüyle alıyoruz. Hemen şöyle Cristiano Ronaldo'ya yedi numarasını almış mı hemen yoksa? Bence şeydedir o. Almış, tamam. O zaman dur, Ferdi ne almış? Ferdi'ye iki vermişiz. Yok. Ferdi sen üçü al veya gerçi sağ beksin sen, tam üçü al Ferdi. yedi numarasını almış hemen abim ya. Hemen şöyle kaptanlığı da verelim. Heh, kaptanlığı da verdik. Penaltı atışlarını da hemen Ronaldo abimize verelim. Tamam. Altay Bayındır yalnız üçüncü atış. Serbest vuruş da hemen abi Ronaldo'ya vermedi, veremedik ya. Heh, Ronaldo'ya verelim. Güzel. Her şeyi Ronaldo'ya verdik. seksen tak ortalamamız oldu. Şimdi Galatasaray derbisi. Galatasaray bak bak dünya gözüyle bir yıldız gör Icardi'den sonra. Bak Cristiano Ronaldo iki sıfır yendik. Gerçi Ronaldo da bir şey yapamıyor gibi duruyor iki maçtır ama asist yapıyordur herhalde ya. sekiz ortalamayla oynamış. Bir tane asisti vardır oradan. Güzel, derbiyi almamız iyi oldu ya. Evet, Giresunspor'la bir maçımız var. Hadi beyler. Giresun'a yeneriz herhalde ya. Giresun'a Giresun'da yenelim. sıfır sıfır bitti, yenemedik. Olur arada sırada. Olur öyle şeyler. Ronaldo dört buçuk ortalamayla oynamış. Çok kötü. Olur öyle ama. Her futbolcu iyi oynayacak diye bir şey yok. Arada sırada kötü de oynayabilir yani. Bu arada Galatasaray ilk beşte yok. Galatasaray ilk sekiz, sekizinci sırada Galatasaray. Galatasaray o kadro iyi aslında ya. Icardi, Zaniolo falan var ama bilemedim. Alanya Spor'la bir maçımız var. Ligin en çok gol atanlarından bir tanesi galiba. Evet, üç bir yenildik. Ahmet Hasan, Efkan Bekiroğlu. Yenildik lan Alanya Spor'a. Dedim ben size arkadaşlar, ligin en çok gol atanlarından bir tanesi. Bakın otuz altı tane, hatta en golcüleri yani. otuz altı tane golü var adamların. Yenilmemiz kötü oldu ya. Arao sakatlandı. Ferdi de geri döndü. Ferdi abim gel. Arao yerine kim oynatabiliriz? Crespo oynar. Evet, Betis ile maçımız geldi çat. Yenelim oğlum hadi. Şunları yenelim ya. Bu kadar zor değiller. Hadi yenelim şunları. E, dört tane. Kadıköy'de dört tane yedik ve evet, büyük ihtimalle ikinci olacağız gibi duruyor. Betis'e dört tane yemek sıkıntı oldu ama olur öyle. Konya Ümraniye altı sıfır yenmiş oğlum, neler oluyor ya. Adana Demirspor ile bir maçımız var. Hadi bakalım beyler. iki bir yeniyoruz. İrfan ve Atilla Salah'ın golleriyle. iki bir güzel. Güzel yine yenme. Güzel. Güzel bir galibiyet. Orada Fenerbahçe'nin değeri ne kadar olmuş bakalım. yüz altmış yedi milyon euro piyasa değeri var Fenerbahçe'nin. Merih Demiral hiç artış göstermedi ya. O benim canımı sıkıyor. Merih hiç artış gösterme göstermedi. yetmiş dokuza çıkamadı bir türlü. Ronaldo seksen seksen sekize çıkacak ama o bir türlü çıkamadı. Neyse, Ümraniye Spor'lu bir maçımız var. bir sıfır yenildik Sekidika. C S Sekidika bizi yendi yani. Tek başına yendi adam bizi. Ne yaptık oğlum biz ya? Yeni iş teklifleri ne yapayım ben ya? Yeni iş tekliflerine yani Başakşehir'de ne yapabilirim acaba? Lideriz hala ama yani arka arkaya yenilgiler hiç hoş olmadı beyler bakın. Hiç hoş olmuyor bunlar. Neyse, Sturm Graz ile bir maçımız var. Neyse, yorgunluklarına veriyorum. Yorgundular. bir sıfır yeniyoruz. Cristiano Ronaldo sonunda bir tane attı yani Ronaldo. Aferin. Yalnız şu ana kadar Avrupa'da yendiklerimizin hepsini bir sıfır yenmemiz de Başakşehir'le bir maçımız var. Hadi bakalım beyler. Ligin ilk maçıydı Başakşehir maçı ve yenilmiştik. Burada yeneriz inşallah. iki bir yeniliyoruz. Yapma be. Yapma be. Oğlum bu adam ne ya? Patrick yeni santraforları mı ne oğlum bu adam? Ne yapıyor ya? Allah Allah. Krallığında da yok adam. Sadece bize gol atıyor galiba. İlginç. İkinciyiz abi, çok kötü gidiyor takım şu anda. Willian Araos geri döndü. Arao hadi gel kurtar bizi. Sen varken kazanıyorduk birkaç maç. Antalya Spor'la bir maçımız var, hadi bakalım. Haji Wright var karşıda. Wright dışında diğerleri hiçbir şey yapamaz. İyi, sonunda Batshuayi bir tane attı ve yendi. Tamam, güzel. Altay maçın adamı olmuş. Biz büyük ihtimalle şimdi Ziraat Türkiye Kupası maçına çıkacağız gibi duruyor. Yok, Partizan'la bir maçımız daha var. Hadi beyler, Partizan'ı yeneriz. Kolay rakip Partizan. Yine bir sıfır yendik. Avrupa Ligi'ndeki her maçı bir sıfır yendik abi. Çok ilginç. Betis'e dört sıfır yenildik. Bu arada Betis'le son maç kaldı. Betis'i yenersek. Evet, az önce bir oyundan attı da Betis'le bir tane maçımız kaldı. Ve o maçı kazanan gruptan lider çıkacak. Büyük ihtimalle onlar kazanacak. Abi Ronaldo bir türlü bir şey yapamadı ya. Ronaldo abi bir dakika. Ronaldo'ya bir bakmak isterim. Pedro en çok gol atanımızmış ve biz onu sattık. Yerine gelen Cristiano Ronaldo on bir maçta bir gol üç asist yaptı. Yani Cristiano Ronaldo kendine gel Ronaldo. Neyse, Beşiktaş derbisi. iki bir alıyoruz Enner Valencia'nın iki golüyle. İyi, en azından derbi kazanıyoruz. Hatay Spor'la bir Ziraat Türkiye Kupası maçımız var. beş sıfır çok rahat bir galibiyet. Ronaldo iki gol attı sonunda. Güzel. Konya Spor'la iki sıfır kazanıyoruz Batshuayi ve Ferdi'nin golleriyle. Evet, şimdi geldik kader maçına abicim. Evet, iki sıfır yenildik. E, ikinci olarak önelemeye kaldık. Neyse. Batshuayi sakatlandı dört hafta. Joshua King oynar orada. Evet, Gaziantep ile. Hadi bakalım beyler. Gaziantep'i yenelim. King de iyi gol atıyor ya. Joshua King hat-trick yaptı. Cristiano Ronaldo da bir tane attı. Joshua King'in hat-trick yapması büyük bir iyi, iyilik yani. Hatayspor'la bir rövanş maçı alırız artık yani burada. Evet, bir sıfır Valencia. Cristiano Ronaldo sanki çok iyi oynuyormuş gibi bir de sakatlandı ya adam. Adam bir de sakatlandı ya. Bir bakayım bekle. Ronaldo abim bu zamana kadar dört gol yedi asist on bir ve bu kadar da iyi değil. Neyse, Karagümrük maçı. iki sıfır Serdar Dursun Emre Mor ikilisi kurtardı bizi. Galatasaray üçüncü sıraya yükselmiş bu arada ya. Adamlar sekizinci idi, üçüncü sıraya yükselmişler. Ankara Gücü maçımız. üç sıfır Joshua King bir gol, Serdar Dursun iki gol. Oğlum bizim rezerv santraforlar iyiymiş ya. Neyse, Sivas Spor maçı. Arao, Enner Valencia ve Emre Mor üç sıfır alıyoruz maçı. Çok iyi. Çok iyi gidiyor takım. Avrupa aha geldi. Leipzig. Yapma be. Yapma be abim. Leipzig nedir ya? Leipzig nedir ya? Hadi bakalım. İlk maç sıfır sıfır bitti. bitti. Altay kurtarmış bizi. Kadıköy'e gelin dedik yani. Adeta dedik ki Kadıköy'e gelin. Orada bir görüşelim sizle dedik. Neyse Trabzon derbisi. Lincoln'u onlara satmıştık. on milyon euro vermişlerdi ama Valencia. Valencia abim her yerde kurtardığı gibi burada da kurtarıyor bize. Cristiano da geri döndü Leipzig maçından önce. Hadi Ronaldo. Burada bir şova kalk artık. King'i yedekleri alacağım. Serdar Dursun da yedekleri alabiliriz. Ya da Dursun. Hadi bakın beyler. Beyler. Hadi Ronaldo abi. Yapma. Yapma be. Yapma oğlum ya. iki sıfır yeniliyoruz. Çok kötü. Çok kötü. Baya kötü oldu. Çok kötü oldu bu. Neyse artık lige yoğunlaşacağız bu saatten sonra. Ulan Ronaldo ya. yirmi milyon euro verdik sana Ronaldo abi ya. iki sıfır Rossi ve Valencia ikilisi bizi yine kurtarıyor orada ama gerçekten Ronaldo benim canımı çok yaktı. Neyse ama iyi oynuyor ya. Yine Ronaldo Ronaldo'dur yani. Çeyrek finalde bir sıfır, iki sıfır Batshuayi ve King. Bravo. Candido sakatlandı. yetmiş beş reytinge çıkmış. Son sol bek ha Alioski. Yani sol bek yedeğim yok zannet. Orada Merih yetmiş dokuz olmuş. Şeye bakacağım ben yine. Ronaldo'nun verimini. Beni çok üzüyor ya. Cristiano Ronaldo abim dört gol sekiz asist on iki verim. Evet Serdar da dört gol bir asist mesela. Serdar beş maçta daha fazla verim yapmış. İlginç. İstanbulspor maçı. Ulan İstanbulspor gerçek hayatta da adamın adamların kaderiyle oynadın. Oyunda da adamların kaderiyle oynadın ya. Kayserispor'la bir rövanş maçı. Hadi bakalım. Kadıköy'deyiz. üç sıfır yendik. Toplam skorda beş sıfır eledik. Çok iyi. Evet. Ligde bu sefer Kayseri ile karşılaşıyoruz. iki sıfır Joshua King ve Salah'ı. Güzel. yetmiş bir puanla lider lideriz. Kasımpaşa ile bir maçımız var. beş bir alıyoruz. Ronaldo hat-trick. Enner Valencia iki gol. Bravo. Candido, Candido geri döndü. Candido abim. Candido'ya güveniyorum. Giresunspor'la bir maçımız var. üç sıfır alıyoruz. Ronaldo, Candido ve Batshuayi. İyi, Ronaldo açılmaya başladı lan. yedi buçuk ortalamayla oynamış. Ronaldo harbiden açılmaya başladı. Bir bakalım. Cristiano Ronaldo sekiz gol on asist. Güzel. Galatasaray derbisi. Hadi bakalım. iki bir yeniliyoruz derbiye. Derbide iki birlik bir mağlubiyet. Icardi iki tane atmış. Hala lideriz ama neyse. Ziraat Türkiye Kupası'nda bir Beşiktaş derbisi. iki sıfır Batshuayi ve Valencia. Bravo. Evet, Alanyaspor'la karşılaşıyoruz. Ligin en çok gol atanlarından bir tanesiydi. Bizi de üç bir yenmişlerdi. Biz de onları burada üç sıfır yeniyoruz. Adam olun dedik adeta. Evet. Rövanş maçı Beşiktaş'la. Burada da bir tane atıyor Emre Mor ve kazanıyoruz. Çok iyi. Finaldeyiz. Finaldeki rakibimiz Galatasaray büyük ihtimalle, öyle gördüm. Neyse şimdi burada Süper Lig maçımız var. İki tane Süper Lig maçımız kaldı. Adana Demirspor'la oynayacağız. Hadi bakalım. bir sıfır Arda Güler'in tek golüyle kazanıyoruz. Güzel. Ligde şampiyon oluyoruz. Zaten ligde şampiyonluk açık ara bizdeydi yani. Neyse Ümraniyespor'la tek maçımız. Süper Lig maçımız. Son maçımız yani Süper Lig'deki. Hadi bakalım. dört sıfır Valencia tek golü, Batshuayi iki gol. Ronaldo da tek golüyle bizi kazandırmayı sağlıyor. seksen altı puanla şampiyonluk geldi.
Gol krallığında hiçbir hiç kimse yok bizden. Asist krallığında da hiç kimse yok bizden. Biz takım oyunu oynamışız. Küme düşenler Ümraniye, Kayseri, Hatay. Konferans Ligi devam ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde de. Konferans Ligi'de devam ediyor. Avrupa'da Leipzig yarı finalde Manchester United elemiş. Bravo. beş milyon aldık. Şimdi final maçını oynayacağız. Yani final maçına çıkacağız. Enner Valencia en çok gol atanımız. Arao altı gol dokuz asist. Diego Rossi çok kötü ya. beş gol on asist. Enner Valencia yirmi altı gol on yedi asist. Joshua King on dört gol yedi asist. King çok iyi çıktı ya. Batshuayi on dört gol yirmi dört gol on dört asist. otuz sekiz verim. Ronaldo da yirmi verimle oynadı. Yani Ronaldo da iyi oynadı. Hadi bakalım beyler. Bu arada Fenerbahçe'nin şu anki değeri de yüz altmış altı milyon euro. Evet, son maç bir sıfır yeniliyoruz ve finalde Ziraat Türkiye Kupası'nı maalesef kaybediyoruz. Gol krallığında Enner Valencia gol kralı. Asist krallığında da Batshuayi asist kralı. Neyse, Konferans Ligi'ni West Ham United, Avrupa Ligi'ni Real Betis, grubumuzdan çıkan Betis ve bizi eleyen Leipzig finale karşılaştılar. Betis kazandı. üçüncü küme finali. Hekimoğlu Trabzonspor. Trabzon Şampiyonlar Ligi'de Atletico Madrid. İlginç. Kulüpler Dünya Kupası yine Atletico Madrid'in oldu. Neyse. Bir de Dünya Kupası var. Bakalım Dünya Kupası ne olacak? Dünya Kupası'nda üçüncü İngiltere oldu. dördüncü Polonya. Ve finalde Brezilya aldı. Helal olsun. E, sezon sonu yaptık. Hadi bakalım. Yılın oyuncusu Kevin De Bruyne olmuş sizden. Evet, sadece Süper Lig kazanabildik. En çok gol atanımız Valencia. Büyük galibiyet Fenerbahçe Sakaryaspor sekiz sıfır. Büyük yenilgi Betis Fenerbahçe dört sıfır. altmış iki maçın kırk yedisini kazanmışız. Güzel galibiyet. Evet, bence de memnunlar. Bu arada teklifler P S V Torino güzel teklifler. Reddedeceğiz tabii ki. Pardon. Reddedeceğiz. Yönetim şampiyonluğu vereceğiz size şampiyonluğu, merak etmeyin. Şu tekliflere bakıp sonra videoyu bitireceğim. Ümit Kara yükseldi. Ümit Kara diye bir tane çocuk yükseldi. Bir bakalım. Ümit yirmi bir yaşındasın lan Ümit. Ümit on altı olsan neyse de be oğlum yirmi birsin lan. Ama potansiyelin güzel. Neyse, transferde Ferdi West Ham United tarafından isteniyor. Neyse, diğer videoda devam edeceğiz arkadaşlar. Fenerbahçe kariyerimizin burada sonuna geliyoruz bu video için yani. Diğer videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Fenerbahçe serisinin devamı için like atmanız yeterli. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.